Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'in bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuzun arkadaşıyla birlikte muhteşem bir karesi geldi. Tabii ki ben de bu görüntünü hemen sizlerle paylaşmak istedim. Sen Çal Kapımı dizisinin final yapmasından sonra herkes onları çok özlüyor. Gün içinde yepyeni paylaşımlar geldikçe ben de sizlerle paylaşacağım. Bunun için gözünüz kulağınız Peri Masalı kanalında olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.